Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video oldukça önemli. Lütfen sonuna kadar izlemeye çalışın. Bir de arkadaşlar izlemeye başlamadan önce hemen videoyu durdurup bir beğeni atarsanız mükemmel olur. Sizlerin beğenileri inanılmaz fayda sağlıyor. Bu şekilde daha fazla izlenme vesaire olabiliyor. Sizlerden tek isteyeceğim şey budur arkadaşlar. Karşınıza şöyle bir siteyle geldim. Crypto Bubble diye. Burada günlük bazda, saatlik bazda, haftalık vesaire tüm coinlerin ne kadar yükseldiğini, çıktığını vesaire görebiliyorsunuz. Mesela haftalık baza getirdiğimizde hangileri düşüşte, hangileri yükselmiş bunları böyle bizlere tek tek gösteriyor. Görsellik açısından güzel bir şey arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar piyasalar son birkaç gündür yükselmeye başladı. Yani Bitcoin 53 bin dolara kadar düşmüştü. Oradan 58 bin doları geçti. Şu an 59'a doğru gidiyor. İşte Ethereum 3150'lere yaklaştı. İlerleyen zamanlarda tekrardan bir piyasa canlanırsa birçok insan bu düşüşlerde almışsa eğer altcoin'ler vesaire oradan güzel karlar elde edebilir diye düşünüyorum. Şimdi videomuzun konusuna gelelim arkadaşlar. Videomuzun konusu 30x yapmış, 40x yapmış, 50x yapmış bazı altcoin'ler var. Ve sizler bu altcoin'lere eğer yatırım yaptıysanız ya da ilerleyen zamanlarda yatırım yapmayı düşünüyorsanız çok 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 dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bunlara yatırım yapan VC'ler, bunlara yatırım yapan şirketler inanılmaz karlar elde etmiş durumda. Ve bu şirketlerin yapmış olduğu yatırımların token unlock'ları var. Bunlar arkadaşlar açıldığı zaman, o kilitler açıldığı zaman üzerimize dumplayabilme ihtimalleri çok çok yüksek. Peki bu coinler hangileri ve bunların arkadaşlar unlock'ları için ne kadarlık bir süre var? Yani ne zaman bir dumplama gelebilir bu VC'ler tarafından? Hepsini sizlere şimdi tek tek göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar Dune Dashboard üzerinde böyle bir şey yapmışlar. Bir dosya hazırlamışlar. Burada arkadaşlar bizlere farklı farklı coinlerin, projelerin toplamda VC'lere kaç x kar elde ettirdiğini vesaire hepsini bizlere göstermiş. Şimdi bunların hepsini tek tek inceleyelim. Birinci sırada arkadaşlar Ethena var. Ethena arkadaşlar oldukça iyi bir proje ve gerçek anlamda bu defi alanında iyi işler de yapıyor. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar Ethena'nın vesting'ine bakalım. Bir yıl cliff ve lineer boyunca 36 ay içerisinde yavaş yavaş her ay böyle açılacak arkadaşlar. Şimdi bir yıl cliff ne demek? Yani bu coin ne zaman piyasaya çıktı? Piyasaya çıktıktan sonra bir yıl içerisinde tekrardan coinler açılmaya başlayacak. Burada arkadaşlar mesela işte CoinGecko'ya geldiniz, Ethena yazdınız. Şöyle maksimuma tıkladınız. İlk gün ne zamanmış? 2 Nisan 2024. Yani 2 Nisan 2024 buraya gelip bakarsak bir yılda burada var. 2 Nisan 2025 tarihinde Ethena'nın çok yüksek miktarda bir unlock'u vesaire olacak ve bunlar arkadaşlar bu yatırımcıların unlock'ları oluyor. Üzerimize dumplayabilme ihtimalleri çok çok yüksek. Neden yüksek? Gelin bakalım kaç x yapmışlar.
Buraya yatırım yapanlar ortalama arkadaşlar 82 milyon dolarlık FDV üzerinden, yani 82 milyon değerlenme üzerinden yatırım yapmışlar. An itibariyle market cap'ine kadar FDV'si 6.3 milyar dolar. Yani tam tamına 76x yapmış. İnanılmaz bir kar var. Peki bu ne demek? İşte 10 bin dolar koyduysanız 760 bin dolarlık bir yatırıma sahip oldunuz ve inanılmaz ötesi bir kar olduğunu da söyleyebilirim. Peki bu VC'ler babalarının hayrına mı buraya yatırım yapıyorlar? Hayır, tabii ki de bunlar da kar elde etme peşindeler. İlerleyen zamanlarda buradaki bu 76x büyük ihtimalle 30-42x'e düşer, 20x'e düşer bilmiyorum ama nereye düşerse düşsün bu bir yıl içerisinde buradaki VC'ler bunların hepsini çatır çatır satacaktır. O yüzden arkadaşlar Token Unlocks diye bir site var. Ben açıklamaya linklerini vesaire yazacağım. Sizler de buradan kesinlikle bakın bunlara. Yani yatırım yaparken sizin için çok çok önemli şeyler bunlar. Bu Ethena mesela arkadaşlar geldiniz baktınız burada ne zaman coinler açılıyor, hangi tarihlerde açılıyor. Bunların hepsini takip etmeniz gerekiyor. Yoksa eğer takip etmezseniz olacak olan şey sizlerin başınıza dumplamaktır. Ve sizler de arkadaşlar bu yüzden zarar edebilirsiniz. Peki bu buradaki coinlerin hiçbirini almayın mı demek bu? Hayır arkadaşlar. Mesela şu an bu coin'in çoğu kilitli, yani uzun bir süre boyunca kilitli olacak. Siz diyelim ki Ethena'yı aldınız. Şu an ne kadar fiyatı? 0.41. İşte 0.60 oldu, 0.70 oldu. Oradan satıp karınızı alırsınız. Ama bunu alayım ben 2 yıl tutayım, 3 yıl tutayım öyle şeyler yaparsanız büyük ihtimalle çok çok daha düşük bir fiyata düşecektir. Çünkü burada ne kadar yüksek miktarda kar elde edildiğini ve buradaki bu VC'lerin de çatır çatır hepsini satacağını biliyoruz. Bir diğer coin arkadaşlar ATH, yani arkadaşlar Aethir. Şimdi arkadaşlar Aethir'in ortalama 300 milyon dolarlık bir market cap'i var. Fakat toplam değerine bakarsanız 3.2 milyar dolarlık bir FDV'ye sahip. Şimdi Aethir'e ortalama yatırım yapan kişiler ne kadarlık bir FDV'den yatırım yapmışlar? 90 milyon dolar. Yani 90 milyon dolar üzerinden yatırım yapmış yatırımcılar. Şu anki FDV'si ise 3.2 milyar dolar. Bu da arkadaşlar 35x'lik bir kar demek. Yani arkadaşlar yatırımcılar 1 koyduysa 35 almış anlamına geliyor. Tabi burada da bir vesting süreci var. Burada da bir yıl bekleme ve ondan sonra 24 ay boyunca her ay %4 %4 açılacakmış. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Şuraya bakın ATH yazıyorum. Aethir çıktı. Aethir'in de arkadaşlar tek tek böyle bütün unlocklarını vesaire incelememiz gerekiyor. Mesela diyor ki bir sonraki unlock 215 gün sonra. Yani şu an herhangi bir böyle çok korkmamızı gerektiren bir şey yok. Ama bunları iyi bir şekilde takip etmek gerek. Dediğim gibi olay o aslında. Eğer yakın zamanda çok yüksek miktarda unlocklar vesaire olursa ki bunlar da satış baskısı anlamına geliyor. O yüzden buradan zarar etme imkanımız daha kötü olur arkadaşlar. Çünkü bu VC'ler satacak. Burası Allah'ın emri. Diğer bir coin arkadaşlar Dymension. Dymension ne kadar yapmış? 29x. Yani Dymension ne kadar düştü arkadaşlar? Şu an 1,5 dolar civarında neredeyse ki bu 7-8 dolar civarındaydı. Şöyle bakarsak 7,5-8 dolarları görmüştü.
1,5 dolar civarındayken bile 30x yapmış. 7,5-8 kattayken artık 100-200x neredeyse yaptığını görebiliyoruz. Buraya yatırım yapan şirketler, işte bu VC'ler yatırım yaparken 47 milyon dolarlık değerleme üzerinden yapmışlar yatırımlarını. Şu anki değerlemesi 1.4 milyar dolar. Çok yüksek. O yüzden büyük ihtimalle buraya da arkadaşlar dumplayacaklar. Yani sizler buna dikkat edin. Bir diğer proje Ondo. RWA kategorisindeki aslında en iyi projelerden bir tanesi. Fakat bu da arkadaşlar çok yüksek bir kar vermiş bütün yatırımcılarına. Bakın 27x vermiş neredeyse. Ve Ondo'da şöyle bir şey var. Bakın ne diyor? %25 TGE, yani zaten yatırımcılar %25 açmışlar. Sonra bir yıl cliff, <clears throat> daha sonra arkadaşlar 3 yıl boyunca %25 böyle yıllık bazda açılıyor. Yani böyle bir yıl içerisinde pat diye %25 açacaklar. Sonra diğer yıl pat diye %25 açacaklar. O bir yıl içerisinde herhangi bir şey açılmadığı için orada çok bir sıkıntı yaşanmaz. Fakat arkadaşlar açılımlara vesaire 1-2 ay kala büyük ihtimalle böyle coin üzerinde dumplama gerçekleşecektir. O yüzden yatırım yapıyorsanız ve sepetinizde bu coinler varsa sizlere söyleyeceğim, dikkat etmenizde fayda var. Bir diğeri Rez. Rez ne kadar yapmış arkadaşlar? 26x. Sonra Celestia ne kadar yapmış? 23x. Bunları bilmemiz önemli bizler için çünkü bakın burada vesting type'ları var. Bu bilgiler, asıl önemli olan şey şu. Yani arkadaşlar buraya yatırım yapan şirketler ne zaman açacaklar ve ne kadar süre boyunca bunları satabilirler? Bunların hepsini tek tek gösteriyor. Mesela arkadaşlar Renzo'nun bir yıl cliff'i varmış. Daha sonra arkadaşlar Nisan 2025 yılında %10'luk bir şey açılıyor yatırımlarının. Ondan sonraki her ay boyunca 12 ay boyunca da %7,5 7,5 açılmaya devam edecek. Yani 2025 Nisan'dan sonra Renzo'nun inanılmaz bir satış baskısı yaşayacağını görebiliyoruz. Aynı şey Celestia için de geçerli. Celestia arkadaşlar Ekim ayında açmış. Daha sonra 12 ay boyunca vestingler sürekli açılıyor. Yani Celestia'da da sürekli bir satış baskısının olduğunu görebiliyoruz. Bir diğeri de arkadaşlar Saga. Saga'ya da gelip bakarsanız burada 20x yapmış. Yani fiyatı düşmüş olmasına rağmen çok çok yüksek bir miktara sahip. Sizlere bunları göstermemin ve bunları anlatmamın sebebi bu coinlere yatırım yapmış olabilirsiniz. Yatırım yapıyor da olabilirsiniz. Mesela benim alt layer'da yatırımlarım var. Fakat arkadaşlar burada önemli olan şey ilerleyen zamanlarda bunlardan işte çok zarar etmemek için kendimizi desteklememiz, kendimizi bir kurtarma yerine sokmamız gerekiyor. Mesela bunları arkadaşlar tek tek bu Token Unlocks kısmına girip öğrenebiliyorsunuz. Sizlere hangi projelerin ne zaman tokenları açılacak, işte kaç saat sonra açılıyor vesaire ve ne kadarlık bir miktar açılıyor. Mesela bazıları işte 5 milyon, 10 milyon dolar açılıyor. Bunlar çok korkutacak, sizleri çok şey yapacak şeyler değil. Ama bir anda böyle 100, 200 milyon, 500 milyon öyle absürt rakamlar açılırsa orada sıkıntı var çünkü bunlar satış baskısı anlamına geliyor. Orada da zarar ettirme imkanı yüksek. Burada sizlere hepsini tek tek de göstermeyeceğim zaten, bir sürü proje var. Açıklamaya linklerini yazacağım. Sizler de tıklayıp oradan hepsini inceleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar genel olarak projeler böyle. Bir de en sonunda arkadaşlar sizlere şunu göstermek istiyorum. Bakın ZkSync ve Astar var. Ne kadar yapmış bunlar görüyor musunuz? 1.2x, yani 2x bile değil. 1.2x.
Bu ne demek? Buraya yatırım yapan insanlar, buradaki bu yüksek işte VC'ler, yatırım şirketleri vesaire paralarını 1.2 katına çıkarabilmişler. Ki o bile belki düşebilir, bilmiyoruz. O yüzden mesela buraya yatırım yaparken çok korkmanıza, sizleri böyle mükemmel bir şeye sokmanıza gerek yok. Buradaki bu şirketler gidip arkadaşlar şurada 1.2x için ellerindeki bütün coinleri dumplamazlar. Daha yüksek bir kar elde etmek için bekleyebilirler. Mesela ZkSync'e, ZK'ya yatırım yapıp onun yükselmesini bekleyebilirsiniz 2x, 3x vesaire yaparsa diye. Bu şekilde arkadaşlar yatırım şirketleri de sonuçta yatırım yaptıkları projeleri desteklemek isteyeceklerdir. Gidip zararına satacak halleri yok eğer proje iyi ise. Ki yani şuradaki projelerin çoğu gayet iyi, sağlam projeler. Sizlere arkadaşlar bu sistemi anlatmak ve göstermek istedim. Ortalama şuradaki bu projelerin ortalama kazancına girip bakarsanız tüm VC'ler ortalama 10x bir kazanca sahip. Yani 1 koyuyorlarsa 10 alıyorlar. Buradaki bu token unlock'ları, işte cliff'ler vesaire önemli. Yani vesting süreci içerisinde ne kadar fazla bir vesting varsa ve ne kadar yavaş yavaş açılıyorsa yatırımcılar, normal yatırımcılar için onu o kadar iyi. Ama mesela bazıları dump pressure dedikleri bir olay var. Ne kadar yüksek bir dump olabilir diye. En yükseği şu şeyler arkadaşlar. Bunların hepsinden dump gelebilme ihtimali var. Onun dışında şurada şöyle bir şey de var. Bir sonraki unlock date'i ne zaman? Bizlere bunları da gösteriyor. İşte burada sizler girip hepsini tek tek öğrenebilip bakabiliyorsunuz. Ve burada ne kadar açılacak, ne kadar açılmayacak onları da inceleyebiliyorsunuz. Genel olarak arkadaşlar video bu şekildeydi. Sizlere tüm detaylarını vermeye çalıştım. Herhangi bir şeye yatırım yapmadan önce bunları iyice araştırıp bakmak gerekiyor. Yani ben gidip ne bileyim işte ENA alacaksam ENA'nın token vesting'i nasıl, yatırımcılar ne kadar kar elde etmiş, ne kadar bana bir dump yapabilir bu coinler, onları bilmem gerekiyor ki ilerleyen zamanlarda zarar etmeyeyim. Çünkü kriptoyu biliyorsunuz yani bir gün fiyatlar uçuyor, bir gün kaçıyor. Kendimizi böyle sürekli korumamız gerekiyor, sürekli geliştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden de bu videoyu sizlerle paylaştım. Umarım da faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen arkadaşlar videodan çıkmadan önce bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.